Ne yağmuru, hava günlük güneş.
Bak bir var yağdı var.
Bakayım. Hayır, burada bir şey var. Klima suyu falan akıyor herhalde. Bir sıkıntımız var Rüzgar.
Oh bak damlıyor.
Anneciğim o oradan gelmiyor. Yani yağmur değil o. Başka bir yerden su damlıyor. Rüzgar, bu arabanın oturma yeri yok.
Tamam böyle ben sürerim.
Sen mi süreceksin? Aslan be, hadi yürü gidelim. Dur dur, kapıya çarpacağız, dur. Aslan dedik ama bizimki birazcık yavru aslan galiba. Evet, buradan devam edelim. Şimdi neler alacağız Rüzgar, fikrin var mı?
Biliyorum. Yumurta yok.
Evet.
Yağ yok.
Evet, kendileri burada. Yağı alalım o zaman ilk olarak. Rüzgar, bir şey diyeyim mi? Seninle alışveriş gerçekten heyecan verici.
Ne yok?
Anneciğim biraz yavaş git, alacaklarımızı alalım öyle. Kimseye de çarpma, dikkat et. Sola, sola dönecektik. Neyse gel bir sonraki soldan döneriz, gel. Gel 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 gel. Rüzgar'la market zamanı çok eğlenceli. Bu tarafa değil, burada meyveler var, şimdi çarpacaksın meyvelere. Buradan devam. Allah, çarpıyordun. Annem başka arabalara dikkat et lütfen. Sen gittin insanlara çarptın, o yüzden artık ben kullanacağım arabayı. Tamam mı?
İşte bilirim.
Binecek misin?
Niye? Dur şöyle.
Bir. Heh. Böyle de benim taşımam zor. Ortaya otur madem. Allah dur dur dur. Dur yardım edeyim. Evet, marketten deva kocaman bir tane rüzgar aldım. Devasa rüzgar. Bir de yumurta alalım yanına.
Ya ben benim istediğim senin istediğin şeyi alsana.
Tamam, benim istediğim şeyleri sana söyleyeyim, sen al koy. Anlaştık mı?
Alayım.
Yumurtaları koydum. Sana emanet, anlaştık mı? Haydi bakalım.
Hiçbir
Ben bir şey söyleyeceğim sana. Ben marketin öbür tarafından başladım. Benim düzenimi bozdun şu anda. Gerçekten düzen bozukluğu yaşıyorum.
Anne.
Nasıl gidiyor markette böyle?
Güzel güzel.
Güzel değil mi? Ne yapıyorsun?
Oyunu kazandım.
Evet, devam.
Evet.
Buradan hamburger ekmeği alacağız. Sana akşama hamburger yapacağım. Ama hamburger ekmeği kalmamış. Eyvah. Bu hamburger ekmeği mi? Değil. Gel bakalım şu tarafa bakalım, belki burada vardır. <gasps> Buldum hamburger ekmeği. Hem de eğer yanlış bilmiyorsam en sevdiğim marka.
Anne sana çarptım.
Değil mi? Bilmiyorum. Evet, galiba bu. En güzeli bu. Bizim olsun. Gidelim.
Anne, ekmekleri buraya koyacağım.
Efendim.
Daha güzel bir Hayatımı sıkıştın onu.
Tamam peki. Mantıklı. Mantıklı. Devam edelim. Çarpmayalım kimseye. Frene bastık.
Jelibon, jelibon.
Tamam hadi gel al bakalım jelibon.
Jelibon.
Geç. Al bakalım. Bir tane kolalı alalım. Bir tane ayıcıklı alalım.
Bir tane de solucanlı.
Bir tane de solucan alalım. Allah, yumurtaların üstüne attım. Ekşi ister misin?
Değil mi?
Evet. Bu neymiş ya? Kübix diyor. Deneyelim mi? Boş verme. Ben merak ettim ya. Bunu da koyalım. Bir de Rüya yok diye onun istediği bir şey almayacağımız anlamına gelmez. Rüya'nın en sevdiği şey ne?
Düşün ne? Milka çikolata, onu da ondan alacağız. Merhabalar. Deneyebilir miyiz? Rü-
Tabii yüzde yüz meyveden oluşuyor. Şeker yok içinde efendim. Meyvenin kendisi.
Deneyelim mi Rüzgar?
İstediğiniz bir ürün.
Hangisinden istiyorsun? Rüzgar'ın en sevdiği portakaldır. Ona bir portakal alalım. Ben de bakayım. Karışık hmm, vişne karadut var.
Ay çok havalandırdı şeyi.
Al bakalım Rüzgar, tadı hakkında ne düşüneceksin? Güzel mi? Beğendin mi? Bir tane de ben portakal alabilirsem çok sevinirim.
Ben de karışık alacağım.
Vazgeçtim, ben karışık alayım.
Ben de karışık.
Sen de mi karışık? Tamam, bir de karışığı deneyelim. Al bakalım, bir de karışığı dene nasılmış. Çok teşekkürler, ben de deneyeyim. Karışık alalım mı bir tane?
Tadım efendim meyve suyu yüzde yüz meyve
Evet alalım alalım.
Biraz da şey yaptın ama.
sudan oluşuyor. Şeker yok.
Evet, buldum ürünü. Şuraya koyalım. Deneme ürünleri en sevdiğim, her zaman tadına bakarım ve alırım. Aha, düşüyoruz. Devam devam. Evet, sola dön.
Ağır mı ağır mı?
Biraz ağır oldu galiba ya artık.
Çünkü bundan.
Evet, o yani senin hiç etkin yok anneciğim, asla. Birazcık makarna alalım mı?
Hayır hayır hayır.
Markete her geldiğimde makarna alırım ben anneciğim. Neden? Sor bir neden.
Yumurtalar aldıydı belki.
Hii, yumurtalar, yumurtalar. Senin ayaklarına koyalım o zaman makarnaları. Tamam mı?
<laughs>
Ay Rüzgar, çok değişik bir makarna buldum. Dirsekmiş adı. Bundan da alalım. Rüzgar, şu ekmeği kaldırabilir misin rica etsem? Kaldır kaldır kaldır. Evet. Şimdi koyabilirsin seninle. Teşekkürler. Ay Rüzgar, şefe ne yapmışlar gördün mü? Kaşını gözünü falan çizmişler şefin. Hiç hoş değil ama çok komik gerçekten.
Çizmişlerdi.
Evet, market alışverişimiz devam ediyor.
Turuncu ilaç, turuncu, turuncu ilaç sıkmışlardı.
Başka... Annem sen o zaman kaşın yarılmıştı. İlaç sıkmak şey... Onun adı da şey neydi, dur onun. Ay ne kadar güzel kaktüs şeyleri, bardakları. Ben de mi alsam acaba? Neyse, tamamız herhalde değil mi?
Evet, jelibondan.
Aa, bundan da mı alsak acaba? İndirimdeyken alalım bence.